Herkese merhaba arkadaşlar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayım. Aydın'ın Efeler ilçesinde emekli beden eğitimi öğretmeni 55 yaşındaki Hakan Atalay büyükbaş hayvan yetiştirdiği çiftliğinde yaşamını yitirmiş olarak bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Olay Kırsal Çayyüzü mahallesinde meydana geldi. Evli ve iki çocuk babası Hakan Atalay 2018'de beden eğitimi öğretmenliğinden emekli olduktan sonra çiftlik kurdu. Büyükbaş hayvan besiciliği yapan Atalay dün sabah yine evden çıkarak çiftliğe gitti. Gün boyu eve dönmeyen Hakan Atalay'ı merak eden ailesi saat 19 sıralarında çiftliğe gittiklerinde onu yerde hareketsiz yatarken buldu. İhbar üzerine adrese jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekibinin yaptığı kontrolde Hakan Atalay'ın vefat ettiği ve durumun şüpheli olduğu belirlendi. Hakan Atalay'ın cansız bedeni yapılan incelemenin ardından otopsi için Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Uygulama ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Atalay'ın vefat nedeni otopsi raporuyla ortaya çıkacak. Evet dostlar, acı bir haber ve şüpheler olduğu söyleniyor. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen değerli görüşlerinizi aşağıya yazın. Birlikte tartışalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah rahmet eylesin.